Bismillahirrahmanirrahim. Ehli gönül, ehli muhabbet dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Düzensiz çoğullara, dişil, gayri akil dişil çoğullara, kırık çoğuluna bakıyorduk. Hadigah, bahçe, hadaik çoğulu, mistara, cetvel, mesatir çoğulu, zehratün çiçek, zehra'dan aklımıza gelebilir. Zehra çiçek, ezhar çiçekler oluyor. 3 defa aynı tablo sesli bir şekilde tekrarı günün ödevi. Muhabbetimizi güdelim. Anlamasak bile derslere devam edelim. Anlamadığımız zaman bir şeye devam etmek nakli ve akli ilimlerde farklıdır. Aslında anlamadığımıza rağmen bir şeye devam etmek zekayı köreltir. Fakat akli ilimler ve nakli ilimlerde farklılıklar gözetilebiliyor. Hele ki dilde anlamasak bile tekrarı zaten o şeyde bize vukufiyeti çağrıştırıyor. O yüzden devam edelim muhabbetle azizler, telaş etmeyelim. Mevla Kerim'dir. Allah-u Teala Hazretleri inayetçimizdir. O yürüyene koşar. Muhabbetini güdelim. Hayrım şerim yazılacak. Ömrüm ipe üzülecek. Ömrüm ipi üzülecek. Suret, suret benden bozulacak. Ah ne diyeyim ömrüm seni miskin Yunus gideceksin. Acep sefer edeceksin. Ettiğini bulacaksın. Ah ne diyeyim ömrüm seni. Allah-u Teala Hazretleri kendisini her gece, her gün belki sabahında, olay ki akşamında gece yatmadan evvelinde kendine hesaba çeken, muhasebe eden kullarından eylesin ve bu hurmetil Fatiha erenler.